Basten'in kaçtığını da gördük. Van Basten, Neymar, şöyle Ay Neymar, Neymar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? yirmi gün önce bir video çekeceğim de Instagram'dan paylaşmıştım arkadaşlar. Türkiye'de ilk olacak bir videoydu fakat çekememiştik. iPhone on dört Pro Max aldım ben bildiğiniz gibi arkadaşlar ve iPhone on dört Pro Max aldıktan sonra internette de araştırmalar yaptıktan sonra iPhone on dört Pro Max pes mobil test yapanı Türkiye'de hiç görmedim. Dünyada da birkaç tane. Türkiye'de ilk defa pes mobil test yapacaktım aldığım gün fakat uyudum, deprem oldu. Zaten hikayenin gerisini de biliyorsunuz. Bugüne kısmetmiş. Bakalım grafikleri nasıl? Bizlere neler veriyor iPhone on dört Pro Max? Sizlerin çok fazla sorusunu da aldım o hikaye attıktan sonra doksan F P S veriyor mu? Yüksek ayarlarda neyi veriyor gibisinden. Bunların cevaplarına bakacağız ve oyun içi oynanışına bakacağız. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz şimdiden. Bu bilmiyorum, benim belki on beşinci bir cihaz deneme videom olabilir. on bir denedik, on iki Pro, on üç Pro Max denedik. Ondan sonra Oppo Reno iki Z denedik.
Saçlarından, gözlerinden.
Bir sürü telefon denedik arkadaşlar. Ama denediğimiz en pahalı telefon bu olabilir. Bu telefon yüz yirmi sekiz gigabayt. Bana hafızası yetiyor çünkü telefon hafızasıyla işim yok benim. Fiyatı kırk altı bin liraydı sanırım. O dönem aldım. Aynen yirmi gün oldu ama kırk altı bin liraya satın aldım. Ve grafiklere bakalım. doksan F P S veriyor mu? Bunu zaten bu sorunun cevabı çok basit. Aslında telefon veriyor. Telefon yüz yirmi F P S de verebilir. Fakat oyunda maksimum altmış F P S var. P U B G'de zaten doksan F P S'i çok rahat bir şekilde veriyor.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Yani iPhone on dört Pro Max alınca ben, daha doğrusu iPhone on bir üstü telefonları sırf oyun için almanızı istemem. Niye istemem? Bataryasını çok fazla öldürürsünüz. Maddi durumunuz yüksekse bir tablet alın. iPad mini beş gibi, iPad mini altı gibi. Mini altı çok pahalanmış. Ben sekiz bin liraya almıştım. Bugün gittik Teknosa'da baktık arkadaşımla. on yedi bin liraya kadar çıkmış. altmış dört gigabaytlığı da on iki bin lira bandında. Yani alırsanız iPad mini beş bir ikinci el hani beş altı bin liraya ya da mini altının ikinci el yedi sekiz bin liraya aldığınızda telefonun ömrünü uzatırsınız. Yoksa telefonu mahvedersiniz arkadaşlar. Çünkü iPhone telefonlarının en büyük problemi bataryadır. Android'de de arkadaşlar biliyorsunuz Tolga'ya aldığımız, hediye ettiğimiz bir telefon vardı. O da neydi? Xiaomi Mi on bir T'ydi değil mi? Xiaomi Mi on bir T. Aynen aynen Mi on bir T'ydi. O da oyun için güzel bir telefon. Android'de de bu P E S'i güzel oynamak istiyorsanız çok önerilen telefonlardan. Oyun planına girdiğimizde telefonun, özellikle iPhone'un en sevdiğim olayı şu arkadaşlar. Şurada altı tane oluyor ya.
Şuna bayılıyorum ya. Hani bu rezervlerin altı tane görünmesi, tablette beş görünüyor arkadaşlar. Ayrıyeten telefonda en çok hoşuma giden detay da bu diyebilirim. O zaman ne yapıyoruz? iPhone on dört Pro Max pes mobile gameplay test yapmaya gidiyoruz. Bakalım telefon bizlere neler vaat ediyor, onları görelim. Oynat bakalım. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bir çubuk internet diyor ama yarım saattir bekliyorum. Sürekli bir çubuk geliyor. Bazen bir çubuk olduğunda da internet problemi yaşamıyoruz. O yüzden de şansımı denemek istedim. Ve hocam kadromuza girelim önce bir bakalım kadromuzda neleri değiştireceğiz hocam. Şöyle baktığımızda Van Basten'i burada oynatabiliriz. Onun üzerine de kadro bu şekilde kalsın istiyorum. İkinci yarı duruma göre değerlendiririz. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakipler dört bir iki üç oynatıyor. Muhammed Salah ve Neymar var hocam. Kadromuz gayet iyi. Ofansif bir kadro. Bernardo Silva'yı göbek olarak oynatmış. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ben çok fazla telefon değiştirdim. on üç Pro Max, on iki Pro, on bir, iPhone yedi, hatta beş S, ondan önce Asus Zenfone beş ya da Oppo Reno ikide oynadığım en büyük hani ekran diyebilirim. Hani ben büyük ekrana alıştığım için diğerlerinde sıkıntı yaşıyordum ama şu an önümde kocaman bir ekran var. Tablet gibi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ve en sevdiğim nokta da şu köşelerinin şekilde kare olması arkadaşlar. Bu beni mutlu ediyor. Elimle şöyle kavrayabiliyorum. Bilmiyorum. Hani hoşuma gidiyor. İlk defa oynayacağım ben de. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ekran benim gözümden harika görünüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi tablete alıştığımız için sakatlığımız ve topallığımız olabilir. Tuşları bulamayabiliriz. Ama abi hayatımda hani böyle net görmemiştim P E S'i. Gerçekten çok hoş diyebilirim şu an benim bakış açımda. Şimdi hocam Cruyff. Şöyle Neymar. Topu da verirse kanka bir de top oynardık yani ya. Lan var ya. Hani gerçekten alışmış kudurmuştan beterdir. Tuşların yerini ezberlemişiz. Alışmışız. Bruno Fernandes, Neymar. Hocam hayır. Hayır. Kendine gel. Van Basten, Messi. Şöyle devam edelim. Figo. Figo'dan Rummenigge'ye doğru. Matthäus kendi parmağımdan görmemiş. Bak ekran geç gidiyor telefonlarda. Hani benim parmak da zaten yuvarlak olduğu için geç görebiliyorum. O benim için büyük bir sıkıntı. Bak şu an mesela görmüyorum ben. Çünkü parmağım orada. Hani tablete alışmışım ya. Normalde benim parmağım orada yoktu. Ben sahaya tamamıyla hakimdim. Hocam Van Basten gidiyoruz. Şöyle bıraktı Neymar'a. Neymar şöyle Figo'ya doğru. Abi sürpriz denedim. Sadece sürpriz denedim. Ay pas attan da yandık. Ha, yanlış yere pas attı Allah'tan. Hocam Luis Figo. Oha. Ya. Ama kanka rakip atağa çıktığında ben göremiyorum. Yani ayıp değil mi ya? Yani parmaklar izin vermiyor rakip atağa çıktığında. <laughs> Bu sıkıntıymış ya.
Şimdi hocam Bernardo Silva, Edgar Davids aldık, Arnold. Şöyle Figo aldı. Figo'dan Rummenigge'ye. Rummenigge indi aşağı Messi'ye. Messi'den Neymar'a. Neymar. Neymar Goat'ı vurdu. Bir şey gol sevincini izlemek istiyorum. Kardeşim kusura bakmasın, netliğe bakmak istiyorum. Ay, abi çok net ya. Gerçekten çok net. Gerçekten hani hayatımda ben PES'i bu kadar net görmedim. Tekrar diyorum. Çok hoş. Abi oyun akıcılığı zaten güzel. Hani rakip interneti kötü olmadığı sürece hani bakın birçok internet dahi olsa oyun akıyor. Ve Messi gidiyor hocam bu seferden. Messi indi aşağı. Neymar şöyle vurdu yine. Hocam iki sıfır oldu. Harika maç. Tatlı başladık. Dediğim gibi hani ekran iPhone on bire göre nazaran biraz daha büyük olunca hani tablete en yakın telefon olunca bir tık daha rahat oynayabiliyorum aslında arkadaşlar. Matthews hocam. Edgar Davids, Muhammed Salah. Burada ayak koyabilir miyiz? Tamam, geri, geri Bernardo Silva'ya vurdurmayın abi. Vurdurmayın. Cafu tamamdır bizde. Hayır öyle bir şey yok. Şimdi Figo ile aldık. Şimdi hocam gel. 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 Şöyle Figo'dan Arnold'a. Arnold pası atmak zorundaydım. Zaten kaybedecektik. Lan Carlos. Hocam Neymar. Şimdi bıraktı Messi'ye. Messi, Van Basten. Neymar. Burada Van Basten. Offside yok. Offside yok hocam. Hocam çok milimetrik yan. Çok milimetrik bir olaydı. Baksana ayak ucuyla.
Evet.
Offside'ı kaldıracağız.
Offside yok mu?
Kaldırmamız lazım.
Tamam. Şimdi geri diyelim. Bastoni hocam. Mbappe geri diyelim. Şimdi Neymar. Hop aldık Roberto Carlos'la. Roberto Carlos. Ay. Ben aşağıda birini gördüğümü zannettim radarda ama görmemişim arkadaşlar. Hocam Edgar Davids şu şekilde Luis Figo'yu gördü.
Two added minutes has been indicated.
Figo gidiyor. Figo bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge. Şöyle Figo'yu gördü. Figo içeride Van Basten var. Figo orta açacaktı. beş adam yatırdı. İlk yarı iki sıfır. Oyun çok net. Oyun çok akıcı. Maç da çok akıcı hocam. Çok hoşuma gitti. De, ama işte ben bu telefonla oynasam ben on güne bunun bataryasını hiç ederim. O yüzden dediğim gibi abi telefondan <laughs> oynamayın. Oynamayın yani. Tabi bende para bok kardeşim falan diyorsanız oynayın, bana ne? Ben sizi düşünüyorum. Umurumda da değil. İsterseniz elli tane silin. Benim hiçbir karım yok. Zararım da yok. Bastoni hocam Arnold'u gördü. Arnold güzel orta gol getirir. Van Basten uçtu direkt. Nesta.
Luis Figo hocam. Bruno Fernandes, şimdi Muhammed Salah. Biz de hocam Figo. Figo'dan Neymar'a. Neymar'dan Van Basten'e doğru. Nesta yine müdahale hocam. Nesta da bu kadar arda da müdahale edebilen bir oyuncu değildi de. Onun da bir yerlere kalkmış herhalde. Tamam. Muhammed Salah'a baskı. Bastoni doğru yerde doğru adam ama yanlış adama doğru pas. Burada Peter Cech. Ulan yanlışla gelen ben böyle eleman oynattım. Her seferinde çıkaracağım diyorum ben bu adamı, unutuyorum çıkarmayı. Vallahi bak. Her seferinde aynı şeyi yaşıyorum. Sizce görüntü kalitesi nasıl hocam? iPad mini altı mı? Bu mu? Yorumlara yazın abi. Tamam, çıkar. İptal diyelim. Size göre görüntü kalitesi nasıl? Ben tablete şu yüzden başlamıştım arkadaşlar. Daha geniş bir alan olsun. Sizin izlemeniz daha kaliteli olsun diye tabletle oynamaya başlamıştım. Daha sonra benden sonra tablete geçen hani YouTuber'lar da oldu.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
O ayrı dava. İlk tabletle oynamaya başladığımda ulan tabletle <laughs> P E S oynayan YouTuber mu olur falan, gerizekalı falan demişlerdi bana insanlar. Ben tableti yani soluk olarak getirdim P E S'e. Pişman değilim ya, ben seviyorum tabletle oynamak, hani size daha kaliteli görüntü veriyor ama ben telefonla çok daha iyi bir oyuncuydum eskiden. Çünkü her yerini kavrayabiliyorsun oyunun ki ısındığımda telefonla daha iyi oluyorum. Ama sırf insanlar seviyor diye tablete başladık bir kere. Ay. Sonra da devam ettik. Yine tabletten de devam ederiz. Tabii ki bu cihazdan da maç yaparız arkadaşlar. Neymar hat-trick. Ay Rummenigge offside deme be. Deme be. Güzel goldü hocam be. Rövaşata gelmişti be. Tamam. Mbappe, Muhammed Salah. Roberto Carlos aldık hocam. Van Basten, Neymar. Burada Van Basten'in kaçtığını da gördük. Van Basten. Van Basten vurdu. üç oldu hocam. Van Basten attı. üç oldu. Neymar günün yıldızı. iki gol bir asist oynadı hocam. Devam edelim. Evet. Şimdi Edgar Davids'i aldık. Diyorum ya, telefonla oynamak gerçekten çok daha kolay ya. Küçük alana şey yapıyorsun, hükmediyorsun. Ama tablet dediğim gibi tuşlar da kocaman. Van Basten burada top geçseydi dördüncü gol gerçekten hocam hiç şey değildi ya. Pazarlığı bile yapılmazdı. Direkt yazılırdı. Marquinhos geldi hocam, vurdu. Şimdi şöyle gördü Neymar'ı. Neymar'dan Messi'ye. Messi'den Van Basten'e. Van Basten Matthäus'e. Burada en aşağı Rummenigge. Çok ince düşündük. Tamam, bizde o top bizde. Figo. Edgar Davids tekrar atağa çıkıyoruz hocam Messi'ye. Messi. Aa, Neymar oynadım ben. Neymar oynasaydın güzel olurdu. Hayır. Hayır, Bastoni kaçırmadım. Aynen.
Şimdi hocam Bastoni Arnold'a attı tekrar. Topun Arnold'a gidip gitmediğine bakmak için elimi çekiyor. <laughs> Elim geliyor oraya. Hocam Mbappe, Bruno Fernandes, Marquinhos hocam gördü Neymar'ı.
Two added minutes has been indicated.
Neymar Van Basten'i gördü. Van Basten koşuyor. Nesta hayatının maçını çıkardı diyebiliriz. Normalde bu kadar müdahale edebilen bir adam değil. Yaptığı müdahalelerini şöyle baktığımızda arkadaşlar ya, özellikle telefondan böyle birebir gözümle baktığımda o netliği o kadar fazla görüyorum, hissediyorum ki. Biz videoları size atabilmek için görüntü kalitesini düşürüyoruz.
I inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Tam görüntü kalitesi veremiyoruz. Örnek veriyorum, ben bu videoyu belki belli bir bitrate atıyorum. İki katı bitrate atarsam bu video bir saatte belki gitmek yerine üç saatte gider. Belki indirmesi de yarım saatse o indirme sana olur üç saat. Onu da geçiyorum. Ben buraya buradan Berke attığımda video şey kalite kaybediyor. Daha sonra videoyu Berke editliyor. Renderladığında kalite kaybediyor. Daha sonra YouTube'a atıyor, kalite kaybediyor. Yani üç farklı yol olduğu için sürekli kalite kaybederek devam ediyor ki düşünün en baştaki kaliteyi, şu an gördüğünüz kaliteyi bilmiyorum nasıl bir kalite ama yani onun üç katında bir kalite gözünüzle gördüğünüzü düşünün.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Çok farklı bir deneyimdi benim için. Çok tatlı da oynadı. Elimize kolumuza sağlık. Yorumlara yazın. Sizce nasıl iPhone on dört Pro Max'le PES <laughs> oynamak ve hocam beğendiniz mi? Ve her şeyden en önemlisi arkadaşlar, Rabbim herkese en güzel nasip etsin. Hepinize çok daha güzellerini nasip etsin İnşallah. Hani bunu sadece telefon ya da cihaz bakımından da söylemiyorum. Genel olarak hayatınızda umarım bolluk bereket olur. İnşallah hayalini kurduğunuz her şeyi alırsınız. Her şeyi almayın aslında. Hayalinizi kurduğunuz, hakkınızda hayırlısını getirecek şeyleri almanız daha mantıklı. Yani bazı şeyler şer de getirebiliyor. Dediğim gibi Rabbim hepinize de kısmet etsin. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.